Bekleyeceğiz burada acaba?
Hülya, gözetlemedeyiz şu anda, bir süre burada bekleyeceğiz. Ayrıca da işin heyecanı burada.
Tamam o zaman 20 soru oynayalım mı?
Olur.
Sen başlıyorsun. Yaşayan ya da ölü birini aklında tut.
Tuttum.
Belgin mi?
Hangi Belgin?
Karın, Belgin Derviş.
Evet. Nereden bildin? Teşekkürler. Gerçekten çok böyle eğlenceliydi.
Çok. Yılbaşında ne olsun isterdim mesela?
Bir mucize.
Ben de. Ben de. Zaten Yusuf'u da nasıl teselli edeceğim bilemedim. Benden duymuş olma mı? Yusuf Bey ilk aşkını yaşıyor.
Ne?
Yılbaşında Nesrinler bize gelecekti. Uludağ'a gitmeye karar vermişler.
Yusuf Nesrin ablasına mı aşık oldu?
Ay hayır tabii ki. Nesrin'in kızı var işte. Selin ona aşık.
Nesrin Hanım'la konuşsan?
Ne diyeceğim?
Ne diyeceksin? Oğlum kızınıza aşık oldu diyeceksin. Ya oğlumu Uludağ'a götürün ya da kızınız burada kalsın diyeceksin.
Diyeceğim.
Evet.
Gayet bu konular öyle dangıl dungul konuşulacak konular değil. Hele Yusuf'la hiç konuşulmaz.
Konuşmadıysan nereden bildin Yusuf'un aşık olduğunu?
Yani ne bileyim ben. İnsan gerçekten aşıksa saklayamaz ki. İstediğin kadar saklamaya çalış, bir kere vücudun ele verir seni. Ne bileyim böyle bir kalbin hani kekelersin, bir ellerin titrer.
Buldum. Çığ. Uludağ'da çığ tehlikesi varmış dersin. Nesrin Hanım'ı hemen ara. Çünkü böyle tehlikeler orada her zaman vardır. Öyle de sen bir defa çığ nedir biliyor musun? Korkunç bir şeydir. İlk önce korkunç bir uğultuyla başlar.
Hani aa! Ne ben bütün gece senin felaket senaryolarını mı dinleyeceğim ya? Ay yok benim tamam sabrım taştı benim. Hadi gidelim kapıyı çalalım.
Ne diyeceğiz kadına?
Hoş geldin 2014.
Hoş geldin 2014.
Barış ve huzur getir bize.
Barış ve huzur getir bize.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Cümleten bu sizin ziyaretiniz belediye seçimleri için mi?
Aa yo yo hayır hayır hiç ilgisi yok.
Yok biz siyasetten anlamayız. Buna bir sosyal sorumluluk projesi diyelim.
Evet.
Evet.
Neden? Çünkü biz sevgiye inanıyoruz.
Gerçek sevgiye. Eğer yeni yılda birbirimizi daha da çok seversek bütün kötülükler azalır, iyilikler artar. Değil mi? Sizce de öyle değil mi?
<laughs> İnşallah yani güzel bir düşünce.
Zaten bizim bu konuyla ilgili bir topluluğumuz var. Adı da
Sevgi çocukları.
Sevgi Çocukları. Evet. O yüzden biz de böyle saatlerdir kapı kapı dolaşıp ufak hediyeler dağıtıyoruz. Bir saniye. Evet. Bu da sizin güzel küçük kızınız için.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Yalnız ben çok sıkıştım. Bir tuvaletinizi kullanabilir miyim?
Aa şey tabii buyurun buyurun böyle içeride. Gelin buradan.
Sen Zeynep misin?
Nereden bildin?
Aa, bana baban söyledi.
Sen babamı tanıyor musun?
Öyle sayılır. Babanla konuşacaklarım var ama babanı bulamıyorum. Sen nerede olduğunu biliyor musun?
Şşş, bu bir sır.
Şşş, tamam. Kimseye söylemeyeceğim söz.
Ne konuşuyorsunuz siz?
Ah, bir şarkı. Şle başlıyor. Ama sözlerini hatırlayamıyorum.
Polis misiniz siz ha?
İzah edebilirim size.
Evet. Sen odana git. Dışarı. Çabuk, çabuk dışarı! Yeter artık bu haliye çektirdikleriniz. Ya düşün yakamızdan artık, düşün.
Hiç fena gitmedi bence.
Hayır. Bir yavaş biraz. Bir planınız varsa bana da söyler misin lütfen?
Aa, plan milan yok. O kızın bir şeyler bildiğinden eminim. O kızla tekrar konuşmaya ihtiyacım var. Aa, bu ne kalabalık böyle?
Yılbaşı. Ya bir adam vardı da hala burada mı çalışıyor bilmiyorum.
Hangi adam?
Zafer Bey, güvenlik şefi. Ben bir ara burada çalışmıştım.
Ya senin de bir çalışmadığın başka bir yer kaldı mı Allah aşkına?
Ya üniversiteyi yeni bitirmiştim. Öyle danışmada duruyordum. Bir şey değil. 3 hafta anca dayanabildim zaten.
Ağır bir iş miydi?
İş kolay da Zafer Bey yani sarkıyordu. Sarkmak dediysem böyle bayağı resmen
Aa, benim hiç böyle şeyler başıma gelmedi.
Buldum. Bekle burada, hemen geleceğim, tamam mı?
Nereye?
Bekle burada, hemen geleceğim. Kimler Noel Baba'yı görmek istiyor? Çok mu istiyorsunuz? Duymuyorum.
Aa, ho, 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 ho.
Evet, biraz sessiz oluyoruz. Tamam. Evet, şimdi hepiniz dinliyorsunuz. Tamam. Şimdi Noel Babamızın kucağına oturmak için hepimiz ellerimizi bu süper sihirli mendillerle siliyoruz. Tamam mı? Neden? Çünkü Noel Babamız temizliğe çok ama çok önem veren bir Noel Baba. Hadi bakalım. Hadi hep bir ağızdan o zaman. Ne? Sil, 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 sil. Hepimiz güzelce siliyoruz. Noel Babamızın kucağına oturunca onun yüzüne doğru nefes alıp vermek yok. Yüzüne dokunmak asla yok. Neden? Çünkü o çok ama çok özel bir Noel Baba. Ve Noel Baba her zaman neşeli olmayabilir çünkü onun da üzülmeye hakkı var. Değil mi? Tamam. Evet, tamam. O zaman hadi başlayalım. Gel bakalım.
Aa, dur, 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 dur. Sen iyi bir çocuk musun? Aa, tamam. Şimdi söyle bakalım neden geldin? Niye bakıyorsun bana?
Ne yapıyorsun? Kucağına oturmak istiyor.